Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Superman Duelist Siege Command oynuyoruz. Yanımda Ömer var.
Çok mutluyum.
Evet.
Bana ne, ben rengimi siyah isterim. Hop. Siyah isterim. Arkadaşlar, bu arada ben Beşiktaşlıyım. Böyle tutsak.
Tamam. Zaten böyle tutuyorsun. Oğlum benim
Ali.
Kendini seçiyormuş.
Sikin diyor. Kostüm alıyor.
Tam touch.
Fırçaya basıyorum da.
Haydi kanka. Fırça işte, boya.
Elini.
Hah, oraya boy.
Dur lan.
Bittiyse ya.
Bitmedi daha. Dur, siyahı bir yapayım.
Allah.
Arkadaşlar, sizi yoruyorum, kusura bakmayın. Bu arada Beşiktaşlılar beğenebilir mi?
Galatasaraylılar da abone olabilir mi? Fenerliler de yorum yapsın.
Yorum atsın. Beşiktaş.
Tamam.
Dur, kafayı yapacağım.
Kanka ne yapıyorsun?
Siyah olması lazım kafamın.
İstersen silah seç. Kanka onlar jetonum yok.
Bana ne? Ben her zaman neyi kullanırdım, bir saniye. Hep bunu kullanırdım. Bu yok. Ali, seni döverim.
Kanka jetonum yok. Jetonum. Jeton.
Tamam, alayım.
Lan tamam, oynayalım.
Alacağım.
Oynayalım.
Alacağım. Hayır, üstten ücretsiz olanlardan.
Oynayalım.
Allah Allah.
Tamam, bitti. Silah seçeceğim mi?
Sen?
Ben seçmeyeceğim. Çıplak elle şey yapacağım
Arkadaşlar, hatta sürpriz olsun. Ben de seçmeyeceğim.
ben. Hadi çıplak el.
Go.
Aslında çıplak el değil, random zaten veriyor.
Biliyorum. Aha. Ali, Ali, öleceğiz Ali.
Vallahi ben ölmeyeceğim, benim topum var.
Aha, öldün Ali.
Topum var demiştim.
Gel lan buraya.
Hala kazanıyorum. Hayır.
Kazanıyorsun. Efendim abi.
Yerim lan efendim. Hadi ya, oyuna girin de oynayak ya.
Ne oyunu?
Mobille gel.
Yok yok.
Niye?
Sildim mi? De onu da oynarız.
Öleceksin öleceksin öleceksin.
Ölüyorum.
Yes.
Video mu çekiyorsun?
Hı hı. Lan.
Aha ölmemişim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben mi yapayım?
Evet.
Kafa.
Çünkü o şey senin taraf.
Uy arkadaşlar Ali'yi uy kaplumbağa deden kaplumbağa deden kaplumbağa deden. Lan ne yapıyorsun? Çocuğa bak ya. Adam bir ışınlanma sayesinde.
Gel.
Şak. Şak şak duruyorum.
<laughs>
Kaptanınız daldı beni dondurdu. Ali. Şak. Gel lan buraya. Gel gel.
Gel dayı kaç kaç?
Hayır. Kaç?
3-2.
3-2. Ah Thanos eldiveni. Hayır. Gel lan buraya.
Lan nereye? <laughs> 4-2. Yeniyoruz arkadaşlar.
Arka.
Avans verdi bence. Sonra da avansını söktüm işte.
Ali ne yapıyor?
Kardeşim o şey senin tarafta diyorum, anlamıyor musun?
Kaç. Enayi mal.
Emin misin sen öleceksin gibi de.
Arkadaşlar kusura bakmayın yanlışlıkla dedim.
Yeter dayı. 5-2. Evet arkadaşlar demiştim. Aa Thanos eldiveni bak bu.
Evet. Aha.
Onu lan.
Thanos eldiveni. Hayır. Ah. Adam her türlü yeniyor ya.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Ne oluyor lan?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya sen Joe düştü.
Kim hayır?
7-2. Aha ikimize de aynı vermiş.
Bu ne lan? Ayakkabıydı lan bunlar.
Oğlum.
Oyuna güncelleme mi gelmiş?
He? Ben de bilmiyordum da sonra da öğrendim işte.
Hadi. Onlar ayakkabıydı. Yemin bile edebilirim ha. Allah.
Bak sen oradan çıkarttım işte, insan bir teşekkür eder.
Ne oğlum düşmanız, rakibiz. Uhu.
Gelsene bir sana sürprizim var. Orada durmadan korkar.
Oğlum adamda yumruk var ya.
Oğlum.
Teşekkür ederim çektiğin için. Oğlum kaçma, gel buraya. Bir şey yapmayacağım.
Çok yavaşsın. Geliştirmen lazım be evlat. <laughs> Ali yapma.
Aha, buradan nereye kaçacaksın Ömer?
Buraya yap.
Oğlum şura boşluk olmuş.
Oh my gosh. Helal. Hoppa.
Gel la, korkak gibi kaçma.
Çat. Gel lan buraya. Gören de seni evlatlıksan. Şaka lan.
Lan hayır, oğlum ikimizin de bir canı. Kazandım.
Arkadaşlar.
Aa, sen kazanmış.
Hile yok mu oyunda? Bana hak verin. Ayakkabıya güncelleme gelmiş. Ayakkabı daha havalıydı da. Ne yapabilirsin işte. Oyun.
Uy, hayır. 8-4 yine yeniyorum. Arkadaşlar avans veriyorum.
Oğlum bu ne? <laughs> Adam yargı dağıtıyor bana.
Aha, en sevdiğim geldi. Aa, en sevdiğim değilmiş.
Oğlum ben el feneriyle ne yapayım? Aha ben bununla adam mı yok etmedim lan?
<laughs>
Uy Allah. Ya bunu çok seviyorum işte ben. Hadi.
Hayır. Neyse kaç kaç.
Bu avantaj işte.
Evet.
Aha ayakkabı değişmemiş lan, yine aynı.
Evet.
Sadece yeni bir şey gelmiş. Ali. Hayır.
Öldü arkadaşlar. 11'e 5 yeniyorum.
11'e 5 mi? Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden.
Lan oğlum.
Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden.
Ninja kaplumbağa.
Kaplumbağa deden.
Ninja kaplumbağa.
Vah vah kaplumbağa deden.
Ananı öleceğim lan.
Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden.
Demiyormuş.
Kaplumbağa deden değil.
11-6. Aha kaplumbağa deden. Oha oğlum bu ne?
Ne? Hayırdır oğlum?
Ay yeşili geldi.
Sen bize mi yamuk yapıyorsun ne?
Aha mavisi geldi. Mavisi ne yapıyor?
Senin boyutuna bak, benim boyutuma bak evlat.
Oha he, iksir. Mor iksir gelsin de göreyim seni. Hayır. Zıpla. Ama ayı gibiydim ben, ne yapabilirim? Aha ben de bombayım.
Hayırdır kardeş?
Hı. Bombalara bomba. Git la, git la, git la, git la. Ah patla, patla. Uy ağla zırla çatla.
Biter.
Bak, kazandım sap.
Ben kazandım. Sen kazandın. Mıknatıs mı? <laughs> Ulan bu mıknatıs bir şey yapmıyor ki.
Oğlum ben şarkı çalarak yenmeye çalışıyorum seni.
Sen en azından vuruyorsun, ben onu da şey yapamıyorum.
Ali? Pardon. Oha ne yapıyorsun Ali?
Biter dayı.
Bize bir şey yapamıyorum mu? Arka.
Özelliğini bilmiyorum ki. Aha ikimizde de aynı var.
Hoppa.
Hoppa cuppa hoppa cuppa hoppa hoppa cuppa cuppa. <coughs>
Arkadaşlar Ali'nin pili düştü.
15.
Hoppa cuppa.
Lan oğlum. Oğlum bunlarla bir şey yapılmıyor ki.
İttiriyen adamı işte. Azrail.
Azrail konsa başucuma, kanser tutsa bakıcuma.
Hayır. Bir tren gelse var ya. Vaa! Şok. Anam. Oğlum iki yerden de geliyor. Ben ne yapabilirim?
Oğlum çıkılmıyor ki oradan, çıkamadım.
Sen çıkamadın.
Oğlum bu kanca asıl o kamyonda işe yarıyor ya.
Hele.
Burada yaramıyor bu kanca işi.
Haydi be evlat.
Öldü.
Kim? Ay kafana bir 9'a 15.
Sen.
Thanos değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kız gibisin aynı ha. Elindekine bak. Utan be.
Oğlum şu kırmızıyı attım da bir denk gelse. Mor da geliyor, bunu da gelmiyor. Bak.
Puh.
O mor bana etki etmez evlat.
Oğlum.
Ne? Bana kızıyor ya.
O sana değil, reklam giriyor. Hani reklam. Oğlum bir dakika lan. Dur dur. Şu şeyi kapatsana. Onun yüzünden zaten reklam giriyor.
Boşluk.
Oğlum.
Ateşlisin be evlat.
Şu an olan sana oluyor, bunu biliyorsun değil mi?
Lan nereye gidiyorsun?
Azıcık bir şey, azıcık bir şey kaldı. Gel, son dokunuş. Gel lan sen. Bir tane dokunsam öleceksin.
Allah.
Öldü. Biter. Winner winner chicken dinner.
Aha banana.
Benden mi?
Aha düştüm.
Aman ha.
Banana.
Oğlum senin ben.
Muzun gücü. Ha kaplumbağa dedin, kaplumbağa dedin, kaplumbağa dedin. Kaplumbağa dedin.
Şimdi bir şey diyeceğim de.
Kaplumbağa dedin. Arkadaşlar. Uy Ali ayağına koydum, ayağına. Uy kafana koydum. Ali neredesin?
Buradayım. Öldü.
Hayır.
Öldü.
Adam bug yaptı ya. Aha iç lan. Hadi zıpla.
Oha.
<laughs>
O kol ne oğlum? Aklıma kötü kötü şeyler geldi o kolu görünce.
Oldu. Neden zıplıyor?
19'a 10, aramızda 9 fark var.
Ok. Ne yapan kardeşim? Ben iyi bir okçuydum zamanında. Ne yapan?
Ama
Oğlum beni niye orada hapsettin? Aha.
hop bak seni kurtardım.
Uy.
Gördün mü, adamlık gör biraz.
Rastgele sallıyor adamlık gör diyor.
Ne alaka oğlum? Sen düşüyordun. Seninle benim yerimi değiştirdim. Seni kurtardım ben. Öldü biter. 20'ye 11.
Aha aha hoppa hoppala. Hoppala Ali zırla Ali.
Oğlum ben adamdaki şeye bak, bendeki şeye bak. Ben bundan ne şey yapabilirim? Bir de lav tazısına geldik he. Bak.
Hayatımı kurtarıyor ama sıpta.
Ömer senin ben var ya. Oğlum ben burada okuna ne yapabilirim?
Kardeş.
Gözünü seveyim.
Oha ya. Kendimi kaybettireceksem niye alayım? Bana bir kere bile o kay kay gelmedi. Allah çarpsın bak.